Sesini çıkarma. Merhaba arkadaşlar, ben Oyuncu Oyuncu. Ee, bugün sizlere çok iyi bir şey göstereceğim. Belki anlamışsınızdır. Minecraft Türkçe oldu arkadaşlar. Ee, what the fuck diyorum. Yani son noktaya geldik, Minecraft Türkçe oldu. Belki olmuştur da benim haberim yoktur. Ee, ben size <coughs> Türkçe tanıtımını yapacağım arkadaşlar. Evet, tamam. Şimdi başlayabiliriz. Evet, çok iyi. Şimdi oynayı görüyorsunuz zaten bir kere. Oyna. Sonra işte burada geri diyor, yeni diyor. Ee, yeni diyelim. İşte bu My World falan bakmayın, isime bakın. Gelişmiş mod. İşte haritası falan. Ondan sonra servis mi, server I P'si. Buradan server ekleyebilirsin diyor. Ee, tabi bunu Türk'ün yaptığı düpedüz belli. Yani bir tane adam yapmış. Her neyse, mobilde oynayan. Sınırsız eşya ve kaynak, uçarak en iyi binaları yap. Hayatta kalma, sınırlı kaynak ve can, hayatta kalmaya çalış. Tamam. Her neyse. Şimdi e, yaratıcıda bütün her şeye bakacağız. Gördüğünüz dünya deniyor, inşa ediliyor. Oo, dokuz blok olmuş lan. Beyler, bana normal dokuz blok değildi bunlar. Yemin ediyorum. Bir dakika, hemen ben şurada ayarları yapayım da. Hatta ayarlar da şey işte, ses düzeyidir, zorluktur. Zorluğu şey yapalım. <laughs> Ne olmuşuz lan? Tabi skin'e gitmiş abi. Neyse ya, ben bunu Block Launcher'da oynarım yine. Sorun olmaz. Tamam beyler, hemen ayarları yapayım ben. Ee, başlayalım. Sonra e, mod şey yapmaya başladım artık. Güzel olur yani. Şöyle olsun, ben böyle seviyorum. Tamam. Uçalım da. Güzel oldu ya vallahi, yemin ediyorum. Yani bu ana yine beş blok oldu, yemin ediyorum. Ulan ben hep dokuz blok istiyordum, neyse. beş blok olsun ya. Mod yüklenince e, şey oluyor diyebilirim. Anlayın. E, beş blok. Her neyse arkadaşlar. Hemen çok şey yapmam da şu kuş, kuş barışını şey yapalım. Kuş barışını diyorum. Şimdi ben size burada bütün blokları göstermem büyük ihtimal. Üşenirim. İşte bunlar falan geldi. Bunları biliyorsunuzdur. Ee, şeyle on bir nokta bir ile bunlar geldi arkadaşlar. Bu arada şey e, şunu söyleyeyim. Skyblock gelebilir arkadaşlar. Sky, Skyblock Survival. Büyük ihtimal gelir. Tabi biraz e, yavaşlıyor. İşte çağır yine bu e, Minecraft'ın P C versiyonundaki gibi. Çağır yazmışlar arkadaşlar. Ne bu? Gümüş balığı mı? Oğlum yılan değil mi lan? Ben bunu yılan diye biliyordum. Ana. Oğlum ben bunu yılan diye biliyordum. Sana şöyle vurdum ha şey yapıyor. Allah yani. Size doğru geliyor da gitti. Her neyse arkadaşlar. Hemen şuradan başlayalım. Hani gördüğünüz gibi şeker kamışıdır falandır filandır. Bunların hepsi Türk, Türkçe arkadaşlar. Sarı boya. Ha görün. Şuna demiş. Lapis lazuli. <laughs> Onun Türkçesini yapmış. İşte inektir. Ne bu?
Mantar inek. Mantar inek. Neyse. Arkadaşlar hani gördüğünüz gibi her şey Türkçe. Ee, bir de şunu da göstereyim direkt. Aklıma biraz takıldı da. Ama biraz yavaşlamış ya. Ne yalan söyleyeyim. Tabletle normal sapasağlam Minecraft oynarken. Biraz yavaşlamış arkadaşlar. İnşallah sesim geliyordur yani videoda. Yani burada bas bas bağırıyorum da. Öyle. Şimdi mesela, mesela sür diyor. Vagonda inmek için zıpla. Yani bunlar bile Türkçe. Öyle söyleyeyim. Sonra bot yapalım direkt. Bir dakika. Hemen şöyle küçük. Hadi tamam tamam. Abartma fazla. Okey. Şuraya su dolduralım. Yavaşlamış ama ya söyleyeyim ben. Lan Allah. Neyse. Sen şimdi bot yapalım. Bota bin mesela. Gördünüz değil mi? Ha, bindim, bottan ayrıl. Görüyorsunuz hani. Öyle. Yani normalde böyle de oluyormuş da. Neyse ya. Evet arkadaşlar, ee, bir bölümden sonra geldik değil mi? Son ne bu? Son portal çerçevesi. Artık bilmiyorum arkadaşlar. Ee, bir bölümün sonuna daha gelelim mi? Yoksa şöyle biraz daha tanıtayım mı? Ya da e, yeni bölümler arasında konuşalım mı? Bilmiyorum yani. Koyu meşe odunu, zümrüt. Ama lapis lazuli yapamış ya adam. Bakalım redstone'u kızıltaş mı yapmış? Merak ettim. Hmm. İyi iyi. Güzel ya güzel. Ben sevdim yani arkadaşlar. Ee, oynamanız tavsiyedir. Ama Block Launcher'da şu an oluyor mu? Hiçbir fikrim yok. Öyle arkadaşlar. Ee, bir bölümün sonunda daha görüşürüz demeden önce şunu yapayım. Bir bölümün sonunda daha görüşürüz arkadaşlar. <laughs> Çok saçma oldu ama. Her neyse hadi kapattım videoyu. Hadi görüşürüz.